Selam aleyküm örgü severler. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben yazın pek örgü ören yok ama genç kızlar yazın bir şeylerle oyalanmak istediklerinin ya kışa hazırlık olsun oya bir şeyler örmek isterlerse diye şöyle motifler hazırlıyorum. Bundan ne isterseniz olur. Bebek battaniyesi, kışın TV battaniyesi diye şöyle şu modelleri çektim. Şu model de var kanalımda. Şimdi şöyle bir model hazırladım. Bunu her sırada iki sırada bir değiştirebilirsiniz rengi. Bu karışık bir renkti. Ondan başladım. Şimdi sade bir renkten daha güzel anlaşılsın diye sade bir renkten size göstermeye çalışacağım. Lif ipinden göstereceğim ama hangi ipten yapsanız olur. Battaniye mi yapmak istiyorsunuz? Yelek mi yapmak istiyorsunuz? Ne yapmak isterseniz modeli bildikten sonra ipini yapabilirsiniz. Şu bir tane renkli çamaşır ipi diye çektim. O da var. Kanalımda çok değişik, çok çeşitli örgüler var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Bu ipim kalın bir ipti. Şu biraz ince bir ip. 2 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Ben şöyle küçük bir motif üzerinde göstereceğim ama siz ne yapmak istiyorsanız ona göre büyütebilirsiniz. 28 zincir çektim. Şöyle üstüne doladım. Şuradan dibine şöyle bir trabzan ördüm. Doladım. 1 2 3 dördüncü zincirimin deliğime şöyle trabzan örüyorum. Üstüne doladım. Aynı deliğin içine 8 tane 9 tane trabzan öreceğim. Trabzanımı şöyle doluyorum. Parmağımla tutuyorum. Şuradan batıyorum ve şöyle çekiyorum. İkisini bir, ikisini bir örüyorum. Doluyorum. Şurayı şey yapmadan batıyorum. Şöyle tam sertleştiriyorum. Çekiyorum yeni örenler için. Şöyle ikisini bir örüyorum. İkisini bir örüyorum. Parmağınızda şu ipi biraz daha dolarsanız da olur. Ben alışkın olunca rahat örebiliyorum. Şöyle doluyorum. Parmağımı bastırıyorum. Şuradan şöyle çekiyorum, denkleştiriyorum. Gergin olması gerekiyor. Şöyle. Bunu 9 tane yapayım. 2, 4, 6, 7, 8, 9. Şimdi 9 tane yaptım. Şuradan tam battığım delik değil, önünden 1, 2, 3, 4. deliğime şöyle batıyorum. Şöyle. Şimdi üstüne doladım. 1, 2, 3, 4. deliğime yine 9 tane trabzan öreceğim. Şöyle 9. Yine 1, 2, 3, 4. deliğime batıyorum. Bir daha doladım. 1, 2, 3, 4. deliğime zincirimin bir tarafına, şunu öbür tarafa kadar yapayım. Şimdi şöyle sonuna geldim. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektim. Çevirdim. Üstüne doladım. Şuraya şöyle bir yuva yapıyorum. Şöyle battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir çektim. Üstüne doladım. Şunu alt üstünden geçiyorum. Ta şu aradaki bir tanesine batıyorum şöyle. Trabzan örüyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Üstüne doladım. Aynı deliğime şöyle bir trabzan daha yaptım. Şuraya yuva yapmış oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Doladım. Şu yuvarlağa atlıyorum. İkisinin tam ortasındaki yere trabzan örüyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Tam ortasına battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir çektim. Şimdi de en kenardaki yere trabzan örüyorum. Şöyle 1, 2, 3. Şimdi şu şekilde yuvalarımı hazırladım. Şimdi dönüyorum. Bir zincir çektim. Yok. Şöyle iki zincir çektim. Şu yuvamın içine 4 tane trabzan öreceğim.
Şöyle 4 trabzan ördüm buraya. Şu kenara, ilk yaptığım yere. Şimdi şuradan 1, 2, 3, 4 tam ortasına geliyorum. Zincirle beraber şöyle batıyorum. Zincirle beraber. Şimdi yine üstüne doladım. Şu ortadaki yaptığım yuvanın içine yine 9 tane trabzan örüyorum. 5, 6, 7, 8, 9. Şöyle 9 tane trabzan ördüm. Renkli renkli yapmak isterseniz şu üstündeki geçtiğim sarıyı başka bir renge döndürebilirdik. Şöyle iki sıra birinden iki sıra birinden geçerdik. Renkli renkli olurdu. Şimdi yine 9 tane trabzan ördüm ve şu zincirle beraber şuradan başladım. 1, 2, 3. Şu ortasına. Şöyle ikisini birden şöyle batıyorum. Şimdi yine üstüne doladım. Şöyle trabzanımı şunun içine de yapıyorum. 9 tane. Hızlı yaptım trabzanımı, başta yavaş gösterdim diye. Şimdi yine şunun tam ortasına şöyle batıyorum. Şöyle. Şimdi yine üstüne doladım. Şu kenara 4 tane. Kenara 9 yapmıyoruz, 4 yapıyoruz yarısını. Şimdi şöyle 4 yaptım. Şimdi bir zincir çektim. Burada 4 zincir çekeceğim, pardon. 4 zincir çektim. Üstüne doladım ve şuraya yuva yapacağım. 3 çektim. Aynı yere trabzanımı yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Üstüne doladım. Şu araya yine yuva yapacağım. 1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 çektim, doladım. Şuraya batıyorum. 1, 2, 3. Şimdi 4 zincir şuraya batıyorum. Şöyle battım. Şimdi dönüyorum. Bir zincirle döndüm. Şuraları püf noktası işte. Bir zincirle döndüm, üstüne doladım. Şu yuvama 9 tane trabzan yapıyorum. Bir kenara 4 yapıyorum. Şu bir ileride ise 9 yapıyorum. 8, 9. Şimdi yine şöyle düzlüyorum. 1, 2, 3, 4. Tam ortasına. 2, 4. Şöyle. İki tarafta da 4 delik kalıyor. Eliniz alışınca zaten ortasını denkler yaparsınız. Saymaya da gerek yok. Pin takıldı. Şöyle iç içe güzel bir, hoşuma gitti model. Şöyle üstüne doluyorum. Şuraya yine 9 tane. Şimdi yine tam ortalıyorum. Şöyle batıyorum. Yine üstüne doladım. Yine buraya 9 tane. 9. Şimdi şuraya batıyorum. Şöyle. Şimdi şöyle battım. Şimdi şu kenar çukura geldi ya, buraya yuva yapacağız gene. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektim. Aynı şeye battım. Şimdi yuvam oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi şu aralara yuva yaparak öbür tarafa geçeyim.
Ben videoyu durdurmadım. İlerletmek isteyen ilerlesin. Şimdi şu kenara yuva yapıyorum. Şimdi 1 2. Şimdi şura kenara geldi. Buraya 9 yaparsak artar. Buraya 4 yapacağız şimdi. Yarısını yapıyoruz kenara. 4. Şöyle. Şimdi şunun ortasına şöyle batıyoruz. Şu kenar bir 4 tek geliyor. Bir düz tek geliyor. Şimdi şuraya yine 9. Bunu öbür tarafa geçeyim, bir daha göstereyim. Şimdi kenara yine 4 yaptım. 2, 3, 4. 4 zincir çektim. Üstüne doladım. Şuraya yuva hazırlıyorum. Tersinden devamlı yuva hazırlıyorum. 7 zincir çektim, doladım. Şu araya yine 4 zincir çektim. Şuraya battım. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Şuraya 9 tane. Şimdi yine şu ortaya, saymıyorum artık, gördüğünüz gibi ortayı bulup yapıyorum. Bu kadar anlaşılmıştır diye düşünüyorum.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Renkli olanı böyle. Ama tek tek renkte yapabilirsiniz. Karışık ip alıp böyle de yapabilirsiniz. Battaniye yapmak istiyorsanız ipiniz ne kadar varsa sıra sıra şöyle bir sıra geçer, üstüne başka bir sıra geçersiniz. Mesela şu yeşil gibi. Güzel bir model. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, destek olursanız çok memnun olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.